Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz bu yirmi bir oldu. yirminci yakaladığımızda Zekeriya Özcan Beyefendi profesyonel bir horozcudur. Öyle amatörce bu işi yapmaz. Profesyonel bir horozcudur. O rica etmişti. Tuzağı verdim ona. Ben de ondan tabii şart koşmuştum öldürmeyeceklerine dair. O da sağ olsun öldürmedi. Yine bu yine yakalamış, yine öldürmüyor. Beni çağırdı tekrar. Geldim, yirmi birinci sansar bu. Sonra bunu çekim yaptıktan sonra hepinizin huzurunda arkadaşım bunu ormana götürecek. Doğru mudur?
Evet, evet, evet.
Zekeriya Bey bir gelir misiniz efendim? Zekeriya'cığım bunu şimdi ne yapacaksın? Öldürmeyeceğiz.
Kesinlikle doğaya salacağız.
Doğaya salacağız. Bu hayvanın doğasında var.
Evet. Doğasına, evet.
Tabiatında bunun öldürmek var. Kendi çocuklarının ve kendi karnını doyurması için.
Ailesini yaşatması için, evet.
Yani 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 bunu Allahü Teala buna böyle yaratmış. Ama çok güzeldi. Şimdi bir yakın bir çekim yapıp göndereceğiz. Şuradan gel şey. Bu üstünü de açmamışsınız da. Gel şuraya. Ana bu yavru bu senenin yavrusu.
Büyük gibi geldi bana. Evet.
Yok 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 bu senenin ya. Telimeli kopartmış zaten. Bu telini tamir ederiz sonra. Görüyorsunuz bakın.
Çekilir ama.
Yavru yavru bu ya. Yakışıklı da kerata görüyor musunuz ha? Ey merhaba hemşerim. Lan kerata oğlum bak. Burada ne işin var senin? Seni ormana götürecek Zekeriya Bey. Tamam mı? Gördüğünüz gibi Zekeriya Bey'in bahçesindeyiz. Her tarafta kaliteli Hint horozu var. Sağ olsun bana da bir tane Hint tavuğu hediye etti. Kendisine de teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim bu kapanı verdiğiniz için.
Ar- Arkadaşlar hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bunu Zekeriya Bey ormana gö- götürecekler.
Horozları da çek canım. Hayvanları. He.
Yeter kapat. Yeter.